Arkadaşlar, bu videomuzda ChatGPT yardımıyla Python programlama dilinde bir hesap makinesi geliştireceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle bir selamlaşalım ChatGPT ile. Python programlama diliyle GUI arayüzlü bir hesap makinesi geliştirmek istiyorum. Evet, tkinter kullandı. Butonları oluşturuyor burada. Butonları oluşturacak for döngüsü burada. Eşittir butonu ayrı koyuldu. Eşittir butonu calculate'i çağıracak. Calculate'da girilen ifadeyi alıyor ve onu hesaplıyor. Orada yazılı olanı siliyor delete'le ve yeni hesapladığı result, neticeyi de yazıyor. Evet. Eğer bir hata varsa orada hatalı yazacak. Except. Önce try except bloğu kullanmış burada. Tkinter bu tabi basit seviyede arayüz oluşturmak için kullanabileceğimiz bir kütüphane. Bunu bir deneyelim önce. Bakalım. Ortaya getirmek istiyorum ama mesela 12 artı 5 eşittir 17. Clear silme tuşu yok burada. Nasıl sileceğiz? Kendimiz elimizle mi sileceğiz? Mesela ondalıklı bir sayı alalım. 19 15.8 çarpı 6 eşittir. Evet, bazı düzenlemeler yapmamız lazım. Mesela öncelikle clear tuşu koyalım. C isimli clear, yani silme işlemini yapacak bir buton ekle. C butonu eklemek için aşağıdaki güncelleştirmeyi yapmış. Burada C butonu eklenmiş. C butonu eklendi. C butonu ne yapacak? Clear. Bütün içeriği siler. Evet, C butonuna basıldığı zaman command clear. Clear çağrılıyor. O da her şeyi siliyor. Tamam. Kontrol edelim şimdi. C butonumuz şimdi burada. Mesela 23 bölü 6 eşittir. C butonuna bastığımız zaman siliyor. Tamam. Burada ben şimdi butonların büyüklüklerini biraz büyütmek istiyorum. Butonların büyüklüklerini artır. Büyüklüklerini artırmak için width parametresini değiştirerek butonların genişliğini ayarlayabiliriz. Butonların genişliğini şimdi ayarlayacak. Pencere oluşturma, giriş, butonlar oluşuyor.
İşte burada şimdi butonları oluştururken genişlik vermesi lazım. Width 10 ekledi. Butonların genişliğini artırdı. C butonu 10 oldu. Diğerleri 5. Evet, burada da yazıyor zaten. C butonun genişliği 10. Bir kontrol edelim. Beğenecek miyiz? Evet, daha genişledi. Daha da artırdı. Ama pencere boyutunu artırdığımız zaman butonların boyutu da değişsin desek çok mu karmaşık olacak? Bir deneyelim. Pencere geniş, pencere büyüklüğü diyelim. Büyüklüğü değiştiği zaman butonların büyüklüğü de değişsin. Butonların büyüklüğü de değişsin. Burada şimdi neyi kullanacak acaba? Gridleri mi kullanacak? Ha, oluşturmaya başladı. Evet, grid. Grid yöneticisini kullanacak. Widget'ları bir ızgara şeklinde yerleştirir. Widget'ların boyutunu otomatik olarak ayarlar. Evet. Gridleri kullanması lazım. Bu kısımda bir değişiklik yok. Calculate kısmı aynı. Sadece şekilde bir değişiklik yapacağız. Fonksiyonların işlevinde bir değişiklik yok. Butonların sadece oluşumunda. Evet, burada zaten grid'i oluşturdu şu anda. Enter grid. Row 0, column 0, column span 4, padding 10 şeklinde. Column configure, row configure yöntemlerini kullanacağız diyor. Burada grid oluşturuldu. Column span 4. Evet. Evet, gridler şu an burada oluşuyor. Window grid column configure. Sütunları yatayda esnetme demiş. İlk satırı dikeyde esnetme. Grid column configure, grid row configure kullanarak sütunları yatayda ve ilk satırı dikeyde esnetiyoruz. Pencere boyutu değiştikçe butonun boyutunu otomatik ayarlamasını sağlayacak. Bir kontrol edelim. Boyutunu değiştiriyorum. Yani ideal değil. Şeylerin aralarındaki boşluklar değişiyor. Yani daha çok butonların boyutu değişmiyor ama tabii daha güzel oldu. Mesela 56 çarpı 36 eşittir. C'ye bastığımız zaman da silindi. Burada iki buton daha eklemek istiyorum ben. Bu butonlar yüzde alma ve üst alma. İki buton daha eklesin diyeceğim. İki tane daha yer var orada. İki buton daha Ekle. Birincisi üst alma. Üst alma. Üst alma yani iki sayı girilir. Mesela A B A B B hesaplar. A B B. İkinci buton yüzde hesaplar. İki sayı girilir. Girilir A B B. A'nın B yüzdesi hesaplar. Bakalım anlayacak mı? Güncelleme yapıyor. Güzel. Bu kısımlarda calculate, clear. Bu kısımlarda bir değişiklik yok. Power kısmı ekledi. İşte yüzde üst hesaplamak için. A üst B iki yıldız işareti üstü hesaplıyor. Burası normal. Percentage bölümü de yüzdesini hesaplıyor. Burası da güzel. Şeylere bakalım. Üst ve yüzde butonları eklenmiş. Tamam. Bu kısım burada C butonu genişliği 10, diğerlerininki 5 olarak ayarlanmış. Ve eşittirin genişliği de 10. Aslında o şekilde olmak zorunda mı? Continue nedense durdu. Üst alma ve yüzde hesaplama butonları eklenmiştir. Power fonksiyonu giriş kutusundaki iki sayının üstünü hesaplar. Percentage fonksiyonu ise giriş kutusundaki iki sayının yüzdesini hesaplar. Kodu çalıştırdığında üst alma yüzde butonları göreceksiniz. Bakalım nasıl girmemiz gerekiyor. Ona bir bakmam gerekiyor. A ve B, entry 1 ve entry 2. Bunları nasıl gireceğiz ama? Şurada bir bakayım. Mesela üst. Üst girdiğimiz zaman power'ı çağırıyor ve power'da iki defa entry yapıyor. Entry 1, entry 2. Birinci girdiğimiz sayı A'ya, ikinci girdiğimiz sayı B'ye. Bir kontrol edelim nasıl uygulaması olacak. Bakalım uygulamada problem çıkacak mı yani programı çalıştırırken. Ha, iki sayı girme yeri ayarlandı şimdi artık. Evet. Diğerleri de mi ona göre ayarlandı? Bir saniye bakalım tekrar. Entry. Entry var. Bir de entry 2 var. Entry. Aa, bu çok da şey olmadı yani. Uygun olmadı. Mesela burada bir sayı giriyorsun. Evet. Mesela 55 çarpı 66. Tamam. Hesapladı. Güzel. Clear'la sildin. Mesela 8'in 6. kuvvetini hesaplamak istiyorsun. 8'in buraya bastık. 6. kuvvetini. Aa, üst tarafa yazıyor. 86. Alt tarafa yazmıyor. Ay, ben yazdım şu an. 8 diyorum ama. Alt tarafa bastım. 8'in 4. kuvvetini hesapla. Evet. Daha anlaşılır olsun. 2'nin 3. kuvveti 8.
Yani biraz daha düzenleme yapılabilir. İki sayı girişi yaptı. Mesela 100'ün %20'si, basıyorum, 20 olarak hesapladı. Bu şekilde bir hesap makinesi geliştirmiş olduk ChatGPT kullanarak. Kodlar zannediyorum anlaşılıyor. Tekrar bir daha bakabiliriz kodları. Ana menümüz burada. Evet. Pencere oluşumu. Entry. Giriş kutusu 1, giriş kutusu 2. Entry 2. İki tane giriş yerimiz var. Yani üst ve yüzdeyi hesaplamak için. Butonların yerleşimi bu şekilde bir liste. Liste içerisinde butonlar yerleştiriliyor. Bu eşittir ve C butonları genişliği 10 olarak ayarlanmış. Evet. Burada grid kullanıldı. Çünkü pencere genişliği değiştiği zaman butonların yerleri de ona göre değişiyor. Butonların boyutu değişmiyor ama yerleri değişiyor. Burada işte işlemde yapacak fonksiyonlar calculate hesaplama yapıyor. Yani mesela 5 çarpı, şöyle orayı bir silelim önce. 5 çarpı 6 eşittir 30. İşte bu birinci kısımdan alıyor entry. Daha sonra ne yapıyor? Eval'la hesaplıyor ve burada yazılı olan bir şey varsa onu siliyor. Bu hesapladığı sonucu da, result'ı da buraya yazıyor. Eğer herhangi bir hata varsa hata yazacak. Mesela 30 diyelim ki, böyle bir işaret koyduk. Eşittir'e bastık. Hata. Görüldüğü gibi burada hata yazıyor. Clear C tuşuna bastığımız zaman da siliyor. Tabi bu kısmı da silmesini isteyebiliriz aslında. Power iki sayı girmesi gerekiyor. Üst tarafa ve alt tarafa. Mesela 2'nin, aslında cursor burada ama buna basıyorum ve o üst tarafa yazıyor. Bir hata var. Üst tarafa ekliyor. Keyboard'dan giriş yapmam lazım. 2'nin 3. kuvveti. Buna bastığım zaman 8. İşte yüzde işareti de aynı şekilde iki sayı girmek gerekiyor. Bunu bir şekilde anlatabilir miyim acaba şeye? Birinci olarak C tuşu ikinci kısmı da silsin. Onu bir söyleyelim. C butonu her iki entry'deki bilgileri silsin. Ayrıca entry 2'ye butonlarla sayı girişi yapılamıyor. Bakalım düzeltebilecek mi o iki hatayı? C kutusuna ekilmesi için clear fonksiyonunu güncelleyebiliriz. Ayrıca entry iki butonlarla sayı giriş yapısı entry 2 değişkeni string var ile bir tk entry widget'ine bağlayabiliriz. İşte güncellenmiş örnek dedi ve kodu yazıyor. Durdu mu? Continue generating diyelim.
Evet, ayrıca entry 2 için butonlara sayı yapmak için entry 2 var adında bir string var oluşturduk ve string var'ı entry 2'ye bağladık. Böylece entry 2 girişine yapılan değişiklikler otomatik olarak programa yansıyacak ve butonlarda sayı girişi mümkün olacaktır. Bir deneyelim şimdi. Kodun son haline yaklaşıyoruz gibi. Mesela diyelim ki 8 çarpı 6 eşittir 48. C'ye bastık, silindi. 5'in ikinci olmadı gene. Olmuyor. Yani nerede aktifse oraya yazması lazım. Evet. Şöyle yapalım. Cursor entry 2'de ise sayılar oraya yazılsın. Bakalım değiştirebilecek mi? Bu hatayı çözersek bayağı bir geliştirmiş olacağız. İstenen işlevselliği sağlamak için butonlara tıklandığında Entry 2 giriş kutusuna sayıların yazılmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için butonların komutlarına Entry 2 giriş kutusuna sayıları eklemek için gerekli kodu ekleyebiliriz. Evet, şu kısım eklendi şu an. Ama otomatik olarak anlayabilecek mi? Yani kursor hangi yerdeyse oraya ekleme yapması lazım. Onu istiyorum. Aslında mantık olarak da oraya yazması lazım. Giriş kutusu 1, giriş kutusu 2. Tamam. Add numbers to entry. Current value plus number. Şu an tekrar bir deneyelim. Aa, ikinci kısmı yazıyor şu an. Birinci kısmı yazmıyor. Öyle olmaz ki. Keyboard'dan yazdığım zaman yazıyor. 4'ün 5. kuvveti. Bu güncellenmiş örnekte add number to entry adında bir fonksiyon oluşturduk. Bu fonksiyon butonlara tıklandığında entry 2 giriş kutusuna sayıları eklemek için kullanılır. Butonlara tıklanma olayına bağlı olarak add number to entry fonksiyonu, bu sadece onun yerini değiştirdi. Önce birinci şey yazıyordu. Şimdi ikinci yere yazıyor. Kursor mesela bu birinci de klavyeden girince normal giriyor. 5'in 6. kuvveti. Evet. Orada normal. Ama burada bastığımız zaman neredeyse oraya yazması lazım.
Artık butonlarla sayı girişi yapmak için Enter giriş kutusunu kullanabilirsiniz. Umarım bu size yardımcı olur. İstediğim bu değil. İstediğim sadece butonlara basıldığında cursor hangi entry'de ise sayı oraya yazılsın. Yani cursor birinci entry'de ise birinci entry'ye, ikinci entry'de ise ikinci entry'ye yazılsın. Özür dilerim, yanlış anlamışım. İstenilen işlevselliği sağlamak için butonlara tıklandığında hangi giriş kutusu seçili olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Ardından seçili giriş kutusuna sayılar eklememiz gerekiyor. Tamam. Bayağı da hızlı gidiyor bakalım. Benden artık bıktı gibi hızlandı. Bir hata verdi. Tekrar deniyoruz. Oo, bu sefer de farklı değerlendirdi. Entry ve entry arasında geçiş yapmak için bir değişken kullanabiliriz. Evet. Sanki birinci anladığı daha doğru gibiydi. Neyse bakalım. Bitirsin kodu. Switch entry adında bir fonksiyon oluşturdu. Bu fonksiyon switch adlı bir butona tıklandığında entry ve arasında geçiş yapacak. Hangisinin seçili olduğunu current entry değişkeninin aracılığıyla tutacak. Bu fonksiyon artık current entry girişinin kutusunu saklayacak şekilde çalışıyor. Tam istediğim gibi değil ama herhalde yani bu switch meselesi hoşuma gitmedi. Mesela buraya yazıyor. Tamam, 8. Şimdi switch mi yapacağız? Evet. 8 6. Bizim şey butonumuz nereye gitti? Yüzde butonumuz. Onu kaldırdı mı? İkinci tarafa yaptı. Switch. Hata. Evet. Şimdi clear'a basmam lazımdı. Tamam. Switch'e bastım. 8. Switch'e bastım. 6. 6'nın 8. kuvveti. Şöyle yapalım. İstediğim gibi olmadı. Switch.
Bir şeyler yazıyor ama bekleyelim mi? Switch butonu gereksiz. İstediğim sadece cursor nerede ise sayıların oraya eklenmesi. Tamam, bitirsin de ondan sonra. Gene burada add number to entry 2. Aa, burada bir şey var. Switch sanki kaldırdı gibi. Butonların basıldığında cursor'un ile giriş kutusuna geçmesini istiyorsanız cursor'un ilgili giriş kutusuna geçmesini. Bakalım, hızlı gidiyor. Umarım bu sefer artık bitirir programı. Odaklanıksa focus bu. Evet. Zannediyorum istediğim şey buydu. Yani switch olayı hoşuma gitmedi. Evet. Şimdi mesela burada 8, buraya basıyorum 6. O istediğim bu işte. Tamam. Clear, ikisini de temizledi. Çok güzel. Mesela 56'nın, şuraya yazalım. 56'nın %5'i. %5'i. %5'i 2.8. 56'nın %5'i. 100'ün %20'si. %20, tamam. Evet. Bu grid özelliği kayboldu gene. Evet. <laughs> Grid özelliği kayboldu. Tekrar bir grid özelliğini isteyelim. Bu program güzel ama grid kullanarak tekrar yaz. Şimdi grid kullanması lazım. Grid kullandı, evet. Gridler yalnız entries için kullandı. Ben butonlar için kullanmasını istiyordum. Şimdi tekrar bir bakalım. Grid düzenli yeniden boyutlanma. Evet. Tamam. Burası yapıyor. Oldu gibi. Şimdi tekrar bir daha kontrol ediyoruz. Evet. Evet, gridlerin yani butonların yerleri değişiyor şu an grid kullanıldı. Bir kontrol edelim. 8'in 8 çarpı 6 eşittir 48, tamam. 48'i siliyorum ve 5 üzeri 5. Evet. C hepsini temizliyor. İşte bu kadar. Bu videomuzda ChatGPT kullanarak ChatGPT yardımıyla Python programlama dilinde bir hesap makinesi oluşturduk. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.